Oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün size Mount and Blade Warband'da atlıları öldürmenin yolunu göstereceğim. Bunun için mızraklı gerekiyor. Ki ben Rodoklardan alıyorum. Şöyle uçalım diyor. Nerede bu? Buradan geliyoruz. Diyelim köylerde dolanacağız. Kimse gelmiyor. İlk bu köyü yağmalayacağım. 6 kişi geldi. 10 kişi falan olsun yeter. Aha, yeter bu kadar. Böyle ilk geliştiriyorum ben hileyle. Mızrakçı olsun şimdilik hepsi bu kadar. Tamam. Yeter bu. Şimdi geriye kalan tek şey atlı aramak. Atlı düşman aramak ki anında tam da çıktı. Onlar da mızrakçı. Yani diyelim bunlar atlı olsaydı, bilmiyorum, bunlar atlı mı lan? Rahat öldürürlerdi yani. Atlı olun ya. Pek değiller herhalde. Atlı olsalar şimdiye gelmişler. Değiller. <laughs> Bu videoyu kesin ben bir atlı birlik bulayım, sizi çağırırım. Yani videoyu devam ettiririm. İlk düşünce bakayım. Arkadaşlar düşündüm taşındım. Abi kervana saldırayım dedim. 26 kişilik ki bizim ordu 8 kişilik ordu bile denilmez. Hani öyle sadece zaten bunu yapmam gerek bile yok. Burada dursam da olur. Yani atlılarla nasıl baş edebileceğinizi çözdünüz. Yani bunları zaten tek yapmanız gereken geliştirmek. O kadar. Zaten bunlar çabuk geliştiriliyor. Yani şimdi hemen saldıracaklar bunlar. Saldırın böyle. Siz böyle kaçarken onlar size odaklandığında bunlar da saldırıyor. Yani bu kadar atlıya karşı yani yenilmemiz. Aha, öldürdüler gördüğünüz gibi. Bir şey yapamıyorlar bunlar mızraklılar karşısında. Hele de siz yere düşürürseniz. Veya yere düşürmenize gerek yok. Direkt adamı kesin yani. Siz yardım ederseniz zaten iş daha da kolay olur. Gördüğünüz gibi benim yaptığım hiçbir şey yok neredeyse. Onlar kesiyorlar. Durun bir izleyelim. Durun. Seni öldüreceğim ben. Evet. Atlılar bir şey yapamıyor bakın. Atlılarda da bazen mızrak oluyor işte. Bak işte bunda mızrak var. Yani bu pek mızrağa benzemese de mızrak yani. Uzun. Yani atlılar da öldürebiliyor tabii mızraklıları. Çünkü sonuçta atlı ve çok fazlalar bizden. Buradan da zaten okçular yardım ediyor.
8 kişilik küçücük bir orduyla, ordu bile diyemeyeceğimiz gibi 26 kişilik bir kervanı darmadağın edebilirsiniz böyle. Neredeyse tüm atlılar öldü gördüğünüz gibi. Bir de siz bitirirseniz. Bir de kendinize birkaç tane de atlı alın. Birkaç tane demeyeyim de 10 tane 8 tane falan alın. Ama bu büyük bir ordu için. Ayarlayın işte o atlıları. Atlılar da buradan yayalara saldırır. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.